Selamlar saygılar efendim. Bugün sizlere PS3'te CFW mi, HFW mi, yani HEN mi, CFW mi, hangisini atabilirim, benim PlayStation'ım hangisini destekler onu göstereceğim. Eğer bunu yapmadan yazılım atarsanız, yani özellikle CFW atarsanız, şans eseri tabii, normalde iptal olur, hata verir ama atarsanız cihazınız brick olabilir. Tabii brick olunca da kullanılamaz hale geliyor. Kilitleniyor yani adı üstünde. Şimdi hemen hard diskimizi taktık. Hard diskimiz FAT32 destekli olacak kesinlikle ve hard diskimizin ana dizinine, yani ana dizini şu oluyor direkt. Benim aşağıda vermiş olacağım minimum versiyon check dosyasını, bu böyle bir dosyadır zaten. Atıyorsunuz. PS3 şeklinde bunu kopyala, yapıştır. Gördüğünüz gibi atıldı. Dosya boyutu zaten 5.09 MB. Tamam, şimdi PlayStation'ımıza geçelim hemen. Evet, PlayStation'ımıza geçtikten sonra hard diskimizi ya da flash belleğimizi FAT32 destekli sağ kısma takacağız. Sağ USB'ye takacağız. Sonrasında buradan sistem güncelleme, depolama ortamından güncelle diyeceğiz. Okey. Burada 3.20 diyor. Yani 3.56 ve üstü HFW'li HEN'le olabiliyor. 3.56'nın altı, yani 3.20, 3.30, 2.70, 2.5 gibi bunlar da CFW'li oluyor. Buna göre şu an bu makine CFW yazılım atılabilir. Evet, işlem bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın lütfen destekleriniz için. Görüşürüz efendim.